Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi Brawl Stars yeni güncelleme gelecek mi? Brawl Snoopy şeyden izliyoruz. Snoopy Snoopy'den Snoopy Brawl Stars'tan izliyoruz YouTube'dan. Evet şimdi bir dakika bir dakika. Şimdi b- arkadaşlar sizde bir, bir zombi bir var ya şu an. Zombi bir varsa şu e, boyu zombi bir verip o boyu alabiliyorsunuz takas. Bir de e, Colt'la Rosa'nın kostümünü verip Amber'ı alıyorsunuz. Bence ben vermezdim. Çünkü o Colt'un kostümü şey. Colt'un kostümü acayip güzel. Bir de Rosa, Rosa'nınki de. Evet devam edelim şimdi. Sağda da altı bin altın falan var. Onlara da bakar mı bilmiyorum. Biraz bakacağız şimdi. Evet. Vay, oha! Arkadaşlar bakın sağa sola bakın, e, şeylerin üzerinde bak shop dükkanın ve e, kulübün üzerinde bakın karlar var ya, e, buzlar falan kar var. Bir de e, ışık böyle ışıklar var en köşelerde sadece. Bence iyi yani. Bakın playın üzerinde de kar var, kar birikmiş böyle. Bence güzel arkadaşlar. Eğer e, bu güncellemeyi istiyorsanız bence like atın. Ben de anlayayım yani güzel belli beğendiğinizi. Evet şimdi bir dakika vay o, bence bu gelmesin arkadaşlar. Niye deyin biliyor musunuz? Bakın ilk başta şey bu. Kendi resminizi galeriden koyabiliyorsunuz. Niye gelmesin diye söyleyeyim mi? Bazı arkadaşlar sapık sapık şeyler koyabilir oraya. Bence o yüzden gelmesi gelmemesini istiyorum ben. Ama iyi olurdu gelse. He bakın bakın. Bunlar da sanırım e, şey neydi o? E, bu profilin rengi sanırım. Ya profilin rengi ya da şu karların rengi olamaz zaten kar. Evet evet profilin bakın şu pembe var ya bakın kare. Bakın göstereyim şimdi mobizenle. Evet şu tarafa bakın. Şöyle kare var ya şurası pembe mesela. Buranın rengini değiştiriyor. Bakın kırmızı var, her renk var. Buranın rengini değiştiriyor. Buranın rengini. İçine de yıldız ya da karakterin şeyini koyabiliyorsunuz. Evet devam edelim. Bence güzel bu. Bu gelsin. Va va bakın bunu da size anlatayım. Random skin, rastgele skin. Eğer beş bin kupaya geldiğinizde bu aç, bunu açtığınızda e, buradan bunların içinden bir kostüm geliyor. Yani ben şu Colt'un kostümüne bayılırım zaten. Colt'un kostümü zaten zombi bir arkada Amber mı görüyorum? Oha. Amber olmayanlara bile Amber gelecekse yani. Düşünsenize bak kostüm geldiğinde Amber'ın kostümü yok şu an ama Amber gelebiliyor sanırım. Arkada Amber'ın saçı var mesela. Bilmiyorum ben ama bu gelirse güzel olur. Müthiş olur yani.
Bir dakika. Bunu da hemen anlatayım size arkadaşlar. Mesela Mortis birisini öldürmüş. Normal normal kendi e, silahıyla öldürmüş yani. Hiç ulti basmadan. Bakın en başta öyle. Sonradan da bakın sarı ultiyle öldürmüş bunu da. Bunu da aksesuarıyla öldürmüş. Bunu da Nita ayısıyla öldürmüş. Bunu da Jessie taretiyle öldürmüş yani. Hepsi neyle öldürdüğü yazıyor direkt. Bence bu da muhteşem bir şey arkadaşlar. Bence güzel. Va bakın bunda da e, kulübün ismini, ismini değiştirebiliyorsunuz. Bence muhteşem bir şey. Bence güzel. Kulübün ismi. Bakın başka bir şey var mı? Evet, başka bir şey yok. Sadece kulübün ismini, e, kulübün rengini değiştiriyorsunuz. Bence kulübün rengi çok işime yarayabilir bir şey. Güzel duruyor yani. Bu neymiş? Bir dakika, bu ne? Bunu da şu an anlamadım ama soru işareti var. Demek ki oradan bir şey gelecek yani. Yüzün Oo bak yetmiş yedi idi. yetmişti kademe yüz olmuş. yüz olunca bir şey geliyor. Evet bakın bunu da göstereyim. Herkesin kaç aksesuarı kaldığını gösteriyor bakın. Şu an zoomlayamıyorum. Bakın bir Bea'nın iki tane kalmış. Ee, Shelly'nin hiç yok. Ee, sadece takım arkadaşlarınınkini görebiliyormuşum sanırım. Evet yok. Bir bakalım iyice bir. Evet, sanırım öyle. İkisinde. Evet, devam ettirelim. Bu neymiş? He evet evet evet. Klan klan savaşları. Klanın görevlerini yaparsanız klanın bir propası da varmış yani. Klan görevlerini yaparsanız bunlar yavaş yavaş kademeler ilerliyormuş bakın. Mesela kodla e, İngilizce tam bilmiyorum. Dealt o otuz on altı bin hasar verir, hasar ver diyor sanırım. Evet, hasar verirsen beş yüz klan puanı alırsın, alırsın diyor ve şu birinci kademedekini alırsın yani. Bence bu da gelir yani. Gelir. Bunu da bir seviyorum. Bir dakika, bu neydi? Durun bakalım. Bu neymiş? Evet bakın şu bir şey gelmiş sanırım bakın. Sen Frank Reguist. Reguist şeydi ya, kontrol gibi bir şeydi. Al bir dakika geri alalım bir. Geri alın.
Geri alalım bir. Evet. İlerlesin şimdi. Evet bakın. Bu request bir kontrol demek. Yani neyin kontrol? Send diyor, friend diyor. Arkadaşlar bir dakika, ben hemen ara, biraz şey yapıp hemen geliyorum. Videoyu duraklatıyorum. Arkadaşlar ne olduğunu buldum. Yani arkadaşını kontrol et demekmiş. Yani maç bitince basıyormuşsun oraya sanırım. Arkadaşını kontrol ediyormuşsun. Yani ne ne kontrol ediyor ben de bilmiyorum yani. Kontrol et, etmeymiş o. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yani eğer bu güncellemeyi beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ee, yani bence ben beğendim her şeyi yani. Bir de size bu çektiğim nereden aldığımı göstereceğim size. Evet, şeyden aldım. Snoopy Brawl Stars. Şuradan abone olalım. Siz de aynısını yapın arkadaşlar. Abone olup bildirimlerin tümünü açın ve güncellemelerden haberdar olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Güle güle. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Güle güle.